O zata soruyoruz. Dolmabahçe'de oturup Kadıköy'den gelen vapurlardaki kadınlara bakıyorum, kızlara bakıyorum demek nedir? Sapıklık değil mi bu? Onları dikizliyorum demek sapıklık değil midir? Türkçesini söyleyeyim. Bunun adı cinsel sapıklıktır.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti temsil eden makama bakın cinsel sapık diyor Kemal Kılıçtaroğlu. Bu ifadeyi biz bile kullanırken utanıyoruz. Türkiye'yi temsil eden bir makama. Üstelik o ifadeyi kullanmak istemiyorum ama doğru söylemiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerini dinlediniz, iddialarını dinlediniz. Bahsettiği Cumhurbaşkanı'nın konuşmasına bir bakalım.
Allah aşkına biz kimin giyimine kuşamına karışıyoruz? Ben Başbakanlık ofisine gittiğimde Dolmabahçe'de ofisimin önünden Kadıköy'den gelenlerin falan orada durumunu görüyorum. Bütün bu durumları gördüğüm zaman bunlar kendi değerlerinde uyuşan şeyler değil. Muhakkak. Ama buna rağmen benim toplumun insanıdır diyorum. Ben onun giyimine, yaşamına, şusuna, busuna karışamam diyorum ve saygı gösteriyorum.
Bahsettiğiniz kişi Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Onun ağzından çıkmayan sözlerini nasıl ekranlarda dile getirebiliyorlar? Nasıl partililerine söyleyebiliyorlar? İçlerinden bir kişi çıkıp öyle değildi demiyor mu? Bakın bu yalanın ortaya çıkması da çok basit. Az önce görüntüde izlediniz. Bakıyorum, seyrediyorum bambaşka bir şeydir. Siz bu imayı Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden bir isme, bir makama nasıl yaparsınız? Kemal Kılıçdaroğlu aslında bu çığ gibi büyümeden tepkiler başında kesebilirdi. Önce Kadın Bakan'la ilgili sözler için kastımı açtı. Bakan hanımefendi eğer yanlış anladıysa özür diliyorum, benim kastım bu deseydi günlerdir bu protestoların odağında olmayacaktı. Ama ısrar etti, sözlerimin arkasındayım dedi ve toplamaya çalışırken de görüyorsunuz eskiye dair gerçekleri değiştiriyor, doğru şeyler söylemiyor diyeyim. Başka ifade kullanmayayım.